Bu o günden değil mi?
Vidya artık daha iyi. Yaş da geri döndü. Bu yüzden dua etmek istedim. Kumud için de dua etmek istiyorum. Artık kızım daha fazla sorun yaşamasın.
Artık Kumud'un başına güzel şeyler gelecek. Göreceksin. Hiç merak etme.
Eğer annem bugün beni yakalasaydı.
O zaman ona derdim ki bırak onu. Yakalama işi polisindir.
Sen annemi bilmiyorsun. Bir gün onunla karşılaştığında bütün saçma şakalarını unutacaksın.
Hadi ama. Hadi.
Hadi gidelim artık.
Ah,
Affedersin, çok özür dilerim.
hayır, sorun değil. Köyümüzü sevdin mi bari?
Güzel insanlar, güzel ağaçlar, güzel fafta, güzel jalebi, hepsi harika.
<laughs> Köyümüzle ilgili her şey insanların kalbini fetheder. Sadece nasıl keyfini çıkaracağını bilmelisin. Tıpkı senin gibi.
Senin gibi bir kızla evlenmek üzere olsaydım, otel yapmak için arazi bakıyor olmazdım. Bir ev yapıp çoktan yerleşirdim.
Ama böyle güzel bir kız o kaba arkadaşınla yaşayamazdı.
Ama o kaba değil. Sadece kendini nasıl ifade edeceğini bilmiyor.
Peki. O zaman bu kız arkadaşına nasıl gülümseyeceğini ve kendini ifade edeceğini gösterecek.
Dinle. Bu arada nasıldı?
Biraz iyi ve biraz kötü. Ben bir mesafeyi kaldırdım. O yeni bir tane koydu. Neyse, sen git dinlen. Ben çay getireyim.
Tamam.
Neden iyiyken kötü olmaya çalışıyorsun? Benden 4 adım uzakta durmanı söylemiştim. Şimdi de diyorum ki buna hiç gerek yok.
Belki sözlerim seni incitmiştir Kumud. Ama bu mesafeyi korumak benim için bir zorunluluk. Ne ben bir şey hissetmek istiyorum, ne de senin bir şey hissetmeni.
Ne güzel bir köy. Bütün yıl kalabileceğin bir proje yapmalısın. Sen çalışırsın, ben de Gujarat kızları için Gujarat şarkıları söylerim. Ne güzel bir hayat olur ama. <laughs> Ne dinliyorsun?
Ne yapıyorsun?
Sadece ruhani müzikler. Şimdi Kumut'la yaptığın video görüşmesinden sonra neden geldiğini anlıyorum. O kız kendisiyle ilgili her şeyi seviyor. Kendini, ailesini, köyünü, onunla tanışan herkes mutlu oluyor.
Nasıl bu kadar çok konuşuyorsun? Sürekli vıdı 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 vıdı.
Ya sen neden hep kaba davranıyorsun? Arada sırada gülmelisin.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Mutlu ediyor mu?
Hey, ne yapıyorsun?
He? Bırak çıksın, bırak hadi gül.
Dur, dur. Ne yapıyorsun? Ha, kes şunu.
İçeride bir yerde.
Bu çocukça davranış ne? Kendine gel. Beni böyle rahatsız edersen giderim. Ayrıca insan kalbinden güler, karnından değil.
Karnına bile kimse dokunamıyor. Kalbine nasıl dokunsun?
Sürekli saçmalıyorsun. Hiç değişmeyeceksin.
Tam bir tatlı acı gibi. Bazen tatlı, bazen de acı. Hala aramızdaki 4 adımlık mesafeyi kaldırdım. Ama acılarını silmek ve gülümsemesini geri getirmek kolay bir iş olmayacak. Zor ama imkansız değil.
Saras, neden kendini bu kadar strese sokuyorsun? Ne oldu? Saras?
Annem için hiçbir şey yapamıyorum. Buraya geleli uzun zaman oldu. Ama okul yapmak için arazi bulamıyorum.
Sorun değil Saras. Zaten onun adına yeterince bağış yaptın. <laughs> Eğer burada arazi bulamazsan o zaman Dubai'de bir şey yaptır.
Hayır Sani. Bu köye adımımı atar atmaz her yerde, her köşede annem benimleymiş gibi hissettim. Burası bana onu hatırlattı. Sanki annem buradaymış da benim dönmemi bekliyormuş gibiydi. Biliyorum. Annem de ne olursa olsun onun için burada, bu köyde kalarak bir şeyler yapmamı isterdi. Çünkü onu burada her yerde hissedebiliyorum Sani.
Sabahtan beri neredeydin?
Anne, hiçbir yerde, evdeydim.
Yalan söyleme. Mabede gitmeden önce seni aradım. Ama burada değildin. Cevap ver.
Ben biraz arkadaşıma gitmiştim anneciğim. Bir yere değil, merak etme.
Ne oldu hala?
Bütün gün dışarıdaydı. Sen de sakın onu korumak için yalan söylemeye kalkma bana.
Hayır hala, haber vermeye geldim ben.
Kusum, mabede gitmeden önce yapmıştık. Ben mutfağa gidiyorum. Sen de ona nerede olduğunu sor.
Peki, peki hala.
Ah, ah sağ ol Kusum. Eğer gelmeseydin annem beni gerçekten bu sefer mahvedecekti.
Sırf teşekkür etmek yetmez. Benim için işte yapmalısın.
Aa,
Annem lambalara fitil koymamı söyledi. Sen yapar mısın?
ne sıkıcı bir iş.
Halamı çağırayım mı?
Hayır hayır, yapacağım.
<laughs>
Oh.
Saras, sana şira getirdim. Çok güzel yapmışlar. Hadi biraz ye.
Tamam. Tabağı oraya bırak, sonra yerim. Sağ ol.
Merhaba Sani. Burada olduğunu bilmiyordum. Yoksa sana da getirirdim.
Sorun değil efendim. Kendim alırım.
Saras, lütfen ye tatlım.
Peki.
Geç kaldın. Ben Saras'a çoktan şira götürdüm bile. Yine hak iddia edemeyeceksin.
İnsan ancak hak yoksa varlığını iddia eder.
Gerçekten aramızda bir şey var mı? Hayır. Halamın ricasını yerine getiriyorum sadece. Söylediği gibi. Duygusal olarak her zaman aramızda mesafe olacak.
Saras, neden şiranı yemedin?
Canım istemiyor teyze.
Canın istemiyorsa sana ben yedireyim.
<laughs> Dostum, eğer anneler bir şey yemeni isterse kesin yedirirler. <laughs>
Biliyor musun? Annen şirayı çok severdi.
Öyle mi? Peki başka neleri severdi?
En çok da seni severdi. Çocukları çok severdi. Çocuklarla her zaman oyunlar oynardı. Onlara masallar anlatırdı. Sen Sarasvati adına bir şey yapmak istiyorsun değil mi?
Evet teyze.
Çocuklara faydalı bir şeyler yap. Sarasvati mutlu olurdu. Gerçekten.
<laughs> Evet.
<clears throat>
<clears throat> Tatlının kokusu beni buraya getirdi.
Bırak da ben koyayım.
Hayır hayır, ben alırım. Senin işin var. Kumud, tatlıdan sonra hep acı şeyler yemek istemişimdir. Baharatlı bir şeyler var mı?
İşte sana baharatlı bir şey.
Ondan sonra da tatlı bir şey. Ha, bu arada ladular bitti mi?
Bana daha fazla ladu istediğini söyle.
Doğrudan söyleseydim böyle güler miydin peki?
<laughs> Hemen getiriyorum. İşte ladu geldi.
<laughs>
Bu çok garip. Senin gibi bir arkadaşı olmasına rağmen hiç gülümsemiyor.
Saras mı? Gülümsüyor, gülümsüyor.
Öyle mi? En son ne zaman gülümsedi?
Son kez o bu yıl hiç hiç gülümsemedi.
<laughs>
Geçen sene olabilir.
Dünyada onu mutlu edebilecek bir şey mutlaka vardır, öyle değil mi?
Başkalarını mutlu görünce mutlu olur. O her bayramı yetimlerle kutlamayı sever. Onlarla oyunlar oynar. Anneler gününde huzur evini ziyaret eder. Yaşlı kadınlara ikramda bulunur. Evet. <laughs> En son o zaman gülümsedi. <laughs> Bu arada senin halan da Saras'ı çok seviyor. Saras da onu tabii. Beni onunla tanıştırdığı zaman tam öyle hissetmiştim.
Ben zaten halam benden onu yalnızlıktan kurtarmamı istediği için yardım ediyorum.
Öyle mi? Ben sandım ki...
Ne?
Yok bir şey.
<laughs> Hadi ye. Gidiyorum.
Badem, nar, üzüm ve Hindistan cevizi yağı saçınızı uzatır ve renk verir. Kaynatmadın değil mi?
Hayır.
Kumud, ne zamandır saçına yağ sürmemiştim. Hadi gel süreyim.
Aa, bana sürmeyecek misiniz?
Önce ben.
Sorun yok, gel ben sana sürerim.
Alın.
Saras'la konuştun mu?
Hayır hala. Sanki ne kendini ne de başkalarını mutlu etmemeye yeminli gibi. Hala, çocukken de böyle sessiz miydi?
Çok az konuşurdu. Ama çok da yaramazdı.
Yaramaz mıydı?
Evet, doğru söylüyorum. Hatırlıyor musun? Vidya abim hep ağzı açık uyurdu.
Ah, evet, evet hatırlıyorum.
Bir kez tuz aldı ve ağzına döktü.
Ah, sonra?
<laughs> Sonra mı? Vidya abim bir saate yakın gargara yaptı. Sessiz olmasına rağmen gözleriyle çok şey anlatırdı.
Evet. Bayan İlan'ın oğluyla da güzel bir arkadaşlık kurdu. Hala, kalbini açması için onu çocukluğuna götürmek zorunda olabiliriz.
Doğru söylüyorsun.
Ama bunu nasıl yapacağız hala?
Sen sadece söylediklerimi yap.
Hı hı.
Aptal adam. <laughs>
Kumari. Hemen gel, ablam çağırıyor.
Neden?
Biraz eğlenmek istemiş.
Eğlenmek mi?
Evet, hemen aşağı gel.
Sen akşamları dışarı çıkmaya alışkın olmalısın, öyle değil mi? Şehirde güzel yerler vardır. Köyde akşamları gidecek pek bir yer yok.
Neden olmasın? Herkes isterse oyun oynayabiliriz. Çilkaova.
Çilkaova. Yani kartal ve karga mı? <laughs> Çok ilginç. Peki <laughs> oyun nasıl?
Saras.
Anne!
Kartalla karga oynayalım mı?
Evet.
Tamam, bir daire çizeyim. Bakalım bugün kim kazanacak?
Harika. Çok eğleneceğiz. Oynayalım.
Kim benim takımımda olacak? Halan.
Hayır olmaz. Yaşlılar sadece seyreder. Ben oynamayacağım. Saras. Saras. Nereye gidiyorsun? Oyun başlamak üzere.
Hayır teyze, ben pek oyun havasında değilim.
İlginç olacak. Herkes oynarken bir kenarda oturmak olmaz. Hadi yürü.
Hayır.
Hadi gel bakalım. Gel.
Daire çiz hadi. Erkekler bir tarafa, kadınlar bir tarafa. Hadi acele et canım hadi. Burada dur. Tamam. Burada dur. Sizden kim geliyor?
Önce ben, Tamam. Önce ben. <laughs>
Evet hadi bakalım. Hadi git hadi.
Hadi dayı.
Evet.
Evet geldim.
Kusum. Kazanıp gel.
Evet Bay Giyan hadi.
Nerede nerede?
Daireye dikkat et.
Halam seyrediyor.
Nerede? Tamam, ona sonra bakarım. Önce oynayalım. <laughs> Hadi hadi. Hı? Hop.
İyi gidiyor.
Amca dün hangi şarkıyı söylüyordun?
Dün galiba Rock Porbi söylüyordu.
Evet.
Olmaz ama olmaz olmaz.
Ben alacaktım.
Gel, gel, Hadi.
Lütfen.
Hadi gel.
Gel hadi gel.
Hadi.
Hadi git kazan.
Git ve kazan.
Hadi hadi hadi.
Tamam mı? Hadi. Aa, hayır hayır bekle.
Yenge.
Hadi Yaş.
Hadi hadi hadi, al şunu al şunu hadi.
Al, Alsana.
Ben kazanacağım.
Yaş. Hadi Yaş hadi.
Hadi.
Yaş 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 yaş. Hadi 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 hadi.
Yenge dikkat et.
Yaş.
Evet.
Çak.
Şimdi de Sani.
Şimdi Kumari. Hadi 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 git.
Hadi bakalım hadi hadi.
Hadi, git. Hadi.
Git ve kazan.
Hadi.
Hadi al.
Şimdi.
Şimdi.
Şimdi Kumud ve Saras. Hadi hemen hazır olun.
Hey, hadi Saras. Hadi.
Kumud.
Hadi Saras, hadi.
Hadi Saras, hadi.
Kumud.
Hadi Saras, hadi.
Hadi Saras.
Saras.
Saras. Saras.
Saras.
Saras. Saras.
Saras.
Saras.
Saras. Saras.
Saras.
Saras.
Saras.
Saras.
Saras.
Saras. Saras.
Hadi bakalım Saras. Saras. Saras.
Saras.
Saras.
Saras. Saras. Saras. Saras. Saras. Saras. Saras.
Hadi dikkatli ol abla.
Saras, Saras.
Hey, kaderimiz senin elinde.
Saras, Saras.
Kumud abla.
Saras, Saras. Mendile konsantre ol.
Hey!
Kazandım, kazandım anne, ben kazandım. Ben Evet.
Yaşasın.
Hey!
Saras. Saras.
Saras, ne oldu?
Saras. Ne oldu canım? Bir anda ne oldu sana böyle, ne oldu? Söyle bana, ne oldu Saras? Ha? Saras.
Saras,
Saras ne
Ne
Saras,
oldu?
oldu?
Saras!
Saras.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.